Üzerinde bunu denedik. Bu 120 nasıl ve parazit grikoefekse. Bu çok, конечно, тяжелая работа. Ve her yaptığımız uygulamalarda birkaç dakika içinde diğer e, salgı bezlerinden de olumsuz toksinlerin atıldığını gördük. Kesinlikle biz de çalıştık. Sadece standı ve yardımcısı ile de çalıştık. Ve gördük ki bu uygulamaların çok önemli bir sonuç olduğunu gördük. Ve bunlar çok önemli şeyler. Biz bunları sadece bu kadarla yetinmiyoruz. Yine e, ekibimizle beraber tanıtım toplantıları ve integratif tıpta yine insanlara işte büyük tesislerde, Çünkü insanlar nefes almasını bilmezlerse, siz istediğiniz kadar

bir kural daha var. Biz bütün uygulayıcılığımızla beraber yaşıyoruz. Onların bizim yediğimizi yiyorlar, sporları bizler de yapıyoruz. Buradaki bütün ekip de yine burada gördüğünüz gibi yani, arkadaşların yani. içinde. Ya biz bu nasıl yaşayacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda yiyoruz, aynı zamanda çalışıyoruz, kullanıyoruz ve bu yüzden insanlara büyük Bakın Çok önemli bir şey daha var. Mesela insanlar 800 ile 1200 metre arasında nefes alırlar. Biz bunları bile düşünüyoruz alırken bu yükseklikte hmm. bu bir ayrıntı gibi gözüküyor ama bir insan bir dakika içinde o dört nefes alırsa ideal bir nefestir. Ama bugün insanlar 20-25 nefesle yaşıyor. Bu çok olumsuz bir şey. Siz bu insanlara lantayı, helper'ı, diğer bütün metotları verin, e, besin destek ürünleri verin. Sağlıklı olmaları mümkün değil. Bu insanların nefes almalarını öğrenmeleri lazım. Bu insanların nefes almalarını öğrenmeleri lazım. И в конце концов мы говорим, если ты учишься э, вдох и выдох примерно вот 4 12 раз в минуту, у тебя э, и хомеостаз, и организм будет оздоравливаться и будет решить все свои хронические проблемы.

1500 metre daha Bursa'ya geldiğinizde sizleri de buralara bekliyoruz. Yavaş evet, Sizleri de arkadaşlar edemez. Evet, evet, neticede bütün bu ürünleri dermesinde kullanarak bizim yine virüs öldürücü, kan temizleyici ve bağışıklık sistemini güçlendirici

Evet, neticede ne mi oluyor? Bugün bir safra taşı problemi olanın, bir karaciğer, bir mesela bir kanserli hastalarda, hepatitli hastalarda, bilhassa çocuğu olmayanlarda, mide reflü gibi problemi olanlarda, kalın bağırsak problemi olanlarda,